Merhaba arkadaşlar. Kısa bir tekrar serimize devam ediyoruz. 18. sıradaki serimizdeki rakamımız. Evet, bazı kelimeler verilmiş. Bu kelimeler karstik, aşınım ve birikim şekillerini ifade etmekte. Lapya, dolin, uvala, obruk, yeraltı mağarası, traverten, sarkıt, dikit ve sütun gibi kelimelerimiz var. Bu kelimeleri uygun yerlere yerleştirelim, dikkate alalım. Sudaki kalsiyum karbonatın üst üste birikmesiyle oluşan, işte mağara tavanlarının çökmesiyle, işte mağara tavanlarında birikmeyle oluşan gibi şekilleri dikkate alacağız. İlk olarak en küçüğüyle başlayalım. Ki karstik şekillerin en küçüğü, aşınım şekillerin en küçüğü arkadaşlar lapyalar. Bunun yanında yine baktığımızda özellikle dolin dediğimiz lapyaların daha büyük halde bulunan ya da oluşmuş çukurluklarına verilen isim karstik alanlarda, dolinlerin yine birleşmesiyle uvala dediğimiz şekiller oluşmakta. Yer altında oluşan boşluklar ve bunların çökmesi sonucu oluşan obruklar, yer altında bulunan mağaraların, boşlukların çökmesiyle oluşan obruklar. Yine yer altında bulunan o büyük boşluklara yeraltı mağarası adını veriyoruz. Bunun yanında kalsiyum gibi ya da bazı minerallerin üst üste birikerek oluşturduğu bazı yerlerde basamak şeklinde görülen travertenler. Tabi travertenlerin özellikle görüntüsü içerisindeki minerale göre değişiyor. Mesela kireç oranı yüksekse beyaz ya da demir oranı yüksekse biraz daha turuncu ya da kızıl renk dikkate alınabiliyor. Ya da içerisinde kükürt oranı varsa mesela sarı renkte olabiliyor. Mağara tavanlarında birikmeyle oluşanlar sarkıt ki tabanda oluşursa bunlara dikit, eğer ikisi birleşirse bunlara da sütun adını veriyoruz. Tabii Türkiye'de karstik şekillerin en çok bulunduğu yerin yine Akdeniz olduğunu hatırlatalım. Bölge olarak ikinci kısımda da İç Anadolu bölgesi oluyordu arkadaşlar. Evet, kısa bir tekrarın daha sonuna geldik ki abone olmayı unutmayın diyoruz. Size iyi çalışmalar diliyorum.